Kutup modu oynuyoruz. Sizden önce giriş yaptım arkadaşlar. 2-3 sıkıntı yaşadım. Olsun. Tavuk var mı tavuk? Arkadaşlar önceki videoda, iki videoda sesim çıkmamış. Bilmiyorum sizde çıktı mı bilmiyorum ama bende çıkmamış. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bana her gün mesaj gelir. Gelmediği gün yok. Evet arkadaşlar 43-42 saniye kaldı. Yani evin içinde nasıl canım gidebilir ki? Arkadaşlar şuradan bandajımızı alalım. Alan yani arkadaşlar burada sıkıştım. Bir alan geliyor, bir de dondurucu soğuk var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama ben tavuk arıyorum, tavuk yok. Tavuk ölmüş arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz her yerde ateş yakmışlar. 2-3 numara burada öldü arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben baştan başlattıydım. Ama maalesef bir sıkıntı oldu. Buradan devam ettim. Arkadaşlar ben farkında değilim. Arabamız burada. Arabamız nerede ya? Arkadaşlar arabayı bir yere attıp geldik de. Heh, buradaymış. Arkadaşlar ben gizli yere gittim. Gizli yerimiz şuralarda. Şurada arkadaşlar. Oradan M24'ü buldum. Arkadaşlar birazcık şurada. Ben gidip oraya nasıl vurdum ya? Arkadaşlar olsun. Evet arkadaşlar gizli yer. Girdim arkadaşlar. Airdrop'u baktım yok arkadaşlar maalesef. İşaretimizi de kaldıralım. Bura buzluk. Evet bura buz. Buz değilse arkadaşlar ana. Arkadaşlar geçen bir video izledim. Şurada değişik bir canavar varmış. Hiç farkında. Arkadaşlar araba gitmiyor. Sonra bakarız. Başka videoda gösteririm. Arabanın benzini bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada bir ateş yakmışlar. Oraya doğru gidiyor.
Çok da yaklaşmak istemiyorum. Saati. Arkadaşlar şimdiden onlar duymuştur. Allahu Ekber. Arkadaşlar nereden sıktı? Arkadaşlar 3 seviye kaskı olduğu için kafasına sıkmıyorum. Evet arkadaşlar. Ama kafasına vurdum. Evet. Ölsene. Arkadaşlar bir sürü mermi harcadım ya. Gitmiş güzelim. Olsun arkadaşlar. Almakta bir zarar gelmez. Buraları lootlamışlar mı? Ağaçları gerek arkadaşlar. Ondan sonra ölüyoruz. Buraları almışlar. Silahımızı çekelim. Bura ne ya? Arkadaşlar burada bir bombalama olmuş. Evet, düşmanlar burada arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar gidip bunu almışlar ya. Arkadaşlar boş. Aha. Nereye gidiyorsun? Ne? Arkadaşlar üst seviye çantası mı vardı? Üst seviye. Aha. Evet arkadaşlar tavuk öldürmüş. Tavuğu niye öldürüyorsun? Tavuğun ne suçu var? Arkadaşlar ben de görsem beni öldürürüm yani. Her yerde adam olabilir arkadaşlar. Şu küçücük alanda arkadaşlar 35 kişi var. Siz oraya nasıl sığdınız ya? Evet, mermi gerekiyor arkadaşlar. Mermisiz ölürüz.
Mesela arkadaşlar 520 tane mermi toplamıştım. Ama video çekmiyordum. O önceden de. 3 ay önce mi zombi için maçında arkadaşlar.
In 60 seconds. Please enter a building and light a fire to stay warm.
500 tane 556 arkadaşlar. 200-300 tane de bir bakayım 760 762 neyim buldum arkadaşlar. Yani çok buldum. De birisi alana öldü arkadaşlar. Nasıl? Uf. Arkadaşlar birisinde AVM var. Öldük. Arkadaşlar buradan anam ben niye ateş ettim anlamadım ya. Arkadaşlar 6x aldık mı? Almışız. Arkadaşlar adamları göremiyorum. Adamlar şu neredesiniz oğlum ya? Arkadaşlar inşallah sesi size duyuluyordur. Bu sesi diğer önceki videolarımızda. Yani o kadar uğraşıyoruz arkadaşlar.
The blizzard has arrived.
Anam.
Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Öleceğim arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Ölmedik. Ölüyoruz. Geberiyoruz. Ölüyoruz. Öldük. Ölmedik. Geberdik. Gebermedik. Arkadaşlar öldük ölmedik arasında kaldık. Olsun arkadaşlar. Ölmediğimize şükür edelim. Ne diyorsunuz uşağım? Arkadaşlar aslında iyi bir korum var ya. Bizimkini öldürür müyüm arkadaşlar? Daha nereden öldüm de? Aha etimiz var arkadaşlar, doğru. Etimiz pişiyor. Pişsene. Etimizi alalım ve yiyelim. Mis arkadaşlar. Sağlık bezimizi de kullanalım. Arkadaşlar birinci olur muyuz? Hiç bilmiyorum. Hepsi alana mı oluyor arkadaşlar? 11 kişi kaldı. Arkadaşlar şunu almak zorundayım. Hani bir onun canına bakın, bir de bunun canına bakın. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir de şöyle koysak can gitmez. Gider mi? Arkadaşlar bunların hepsi birse öldük. Aha.
Anam alıyor. Ana. Arkadaşlar ısı paketi kullanalım. İyi dayanıyoruz arkadaşlar ya. Aman sakın. Minnacık şey arkadaşlar. Lan yapsana hani. Adam olacağım oğlum. Ararım hepinizi lan. Arkadaşlar çıldırıyorum, çıldırtıyorum. Anam kaldım burada. Hey. Arkadaşlar şuna 4x tak olur mu ki? Arkadaşlar bu arada kaç? 1, 2, 3, 4 takım kalmış. Takımda demeyelim de yani biz 2 takımsak 2 çıkar arkadaşlar. 8 kişi kaldı. Bizim adam da gel çık yapıyor arkadaşlar. 8x'i var ha. Susturucusu var ve benim en sevdiğim silahtan var. Gel birlikte içelim kardeş. Arkadaşlar bir de içecek içelim. Bir daha içelim. Bir daha hap içelim arkadaşlar. Ay ne hapı içmek ne arkadaşlar. Hap içilir mi ya? Bizim adam nereye bakıyorsun ya? Çık çık. Çık lan. Sana gel git. Kat. Arkadaşlar kapıyı kapattım. Arkadaşlar sanki şurada yakabilsek ya. Yakılmıyor ama yatılmıyordu arkadaşlar. Bizim arkadaş da gidiyor. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Adam yok ki. Arkadaşlar bir yandan da ısıya bakıyorum arkadaşlar. Donmayalım. Aha. Arkadaşlar herhangi birisi gelebilir. Aha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Vay vay çakal. Arkadaşlar biz oraya ateş yaktık ya, arkamızdan gelecek çakal.
Yavaş sakin. Yavaş sakin. Arkadaşlar adamı kaybettim. Adam has. Arkadaşlar adam bizi gördü. Öldürür müyüz arkadaşlar? Öldürebilir miyiz? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Adam iyi 3 seviye 3 level kask olabilir. Ama adam yok ki. Adamı göremiyorum arkadaşlar. Bizimkinin yanına gitsek dersen. Gidemeyiz ki. Gidiyoruz. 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 Çık. Evet arkadaşlar, arkamızdan geleni bam bam bam. Adam yok arkadaşlar. Ben hemen şunu lootlayayım. Oh oh suyundan oh oh. Heh. Kaçın yine Allah. Heh. Anam tövbe. Arkadaşlar bir yerden sıkıyor. Sıkıyor. Son iki kişi arkadaşlar. İkisi de herhalde. Nereden sıkıyorsun? Aha. Tüş. Ol gayrı. Arkadaşlar. Birisi de kesin arkadan gelir. Bunlara güven olmaz. Adam neredeydi ki? Adam yerini unuttum arkadaşlar. Herhalde adam arkadaşlar şurada mıydı? Vallahi arkadaşlar ben bizim adamı takip ediyorum. Ama yok. Yok. Selamünaleyküm. Adamın tipi gözükmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben alana doğru gideyim. Arkadaşlar burada ölenler var. Hepsini bizim adam öldürdü. Ben de arkalarından gitmeye çalışıyorum. Burada mıydı ki adam? Adam herhalde arkadaşlar buradan pam pam diye sıkıyordu.
Arkadaşlar gittim şunu adam zannettim ya. Öyle bir ödüm patladı ki. Adam şuradan sıkıyordu. Ama adam yok şimdi. Adam nereye gitmiş olabilir? Arkadaşlar yüreğime patlayacak ya. Burada mısınız? Arkadaşlar ben buraya iyi pusarım ha. Arkadaşlar burada bana ne bulurlar? Şuraya gidelim de. Arkadaşlar pusacak yer bulamadım ya. Arkadaşlar bunlar hile mi? Yoklar çünkü. Ana. Arkadaşlar gerçekten yoklar. Ama olsun. Allahu Ekber. Arkadaşlar alacağım. Aha. Adamlar oraya molotof atmış. Sağ. Drop buradaysa. Bana ne, ben drop almayacağım. Almışlar drop'u, lanet olsun. Lanet olsun. Kadehler olsun. Arkadaşlar bomba mı olsa pof pof diye vuracağım ama. Bizim adam nereye bakıyorsun sen? Adamlar yok ki burada. Aha. İşte bu arkadaşlar. Winner winner chicken dinner. Aa, sen kaç yaş? Arkadaşlar ben 6 yaş aldım. Sen. Arkadaşlar adamı bir lootlayayım. Bir tane adam vardı arkadaşlar. Adamlar neler varmış bakın. Arkadaşlar adamda bir şey yokmuş ki ya. Aa, ben gidiyorum buralardan ya. Küstüm. Arkadaşlar benim adama küstüm, ben gidiyorum buradan. Dirit. Anam anam anam, yanlış yere gidiyorum. Git yavrum. Git. Dirit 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 dirit. Dirit dirit. Arkadaşlar ne oluyor ben de anlamıyorum. Arkadaşlar hala gidiyoruz. Gittik gittik gidemedik. Hala gidiyoruz arkadaşlar ya. Evet, suya ulaştık arkadaşlar, görüyorsunuz.
Arkadaşlar ben 6 leş almışım. Gitti şu arkadaşı gösterdi. Arkadaşlar hasarı benden yüksekmiş. İyi, hayatta kalma süresi ben en iyi benim. Yenilen sağlık da benim. Kurtarma yok. Puan da full almış arkadaşlar. Bu ne haksızlık arkadaşlar ya. Leşleri ben alayım. Gitsin adam birinci olsun. Haksızlık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu şey son maçta arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.